Herkese merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünün son dakika haberi doğrudan Türk eğlence sektöründen geliyor ve hayranlarını tamamen şaşırttı. Son dakika haberine göre yetenekli oyuncu Howlet Oscar Sari, güzel oyuncu Özge Yağız'a evlenme teklifinde bulundu ve bu an sosyal medyada gündem oldu. Haberlere göre evlenme teklifi oldukça romantik ve özel bir ortamda gerçekleşti. İçten yapısı ve sıcakkanlı kişiliğiyle bilinen Howlet, bize güzel bir sürpriz yapmaya karar verdi. Kaynaklar: çiçekler, mumlar ve yakın dostların olduğu sade ama şık bir akşam düzenlediğini söylüyor. Akşamın ortasında Howlet duygularını doğrudan dile getirdi ve Usuzge'ye altın soruyu sordu. Ve evet, görgü tanıkları bunun duygusal bir an olduğunu iddia ediyor. Usuzuke ve Howlet haberi resmi olarak doğrulamasa da hayranlar tepkilerini Twitter ve Instagram'da dile getirdiler. Kimileri onlara Türk dizilerinin yeni güçlü çifti diyor. Kimileri ise hala şokta. Bunun gerçek mi yoksa sadece bir söylenti mi olduğunu soruyor. Bu hikayeyi daha da ilginç kılan şey, Howlet ve Us'un yakın zamanda birlikte çalışmış olmaları ve ekranda inanılmaz bir kimya paylaşmış olmalarıdır. İzleyiciler haftalardır ikilinin mükemmel bir ikili olduğunu söylüyordu. Şimdi bu evlilik teklifi haberiyle birlikte hayranlar ekrandaki sihirlerinin gerçek hayatta aşka dönüşebileceğini söylüyor. Usuzuke'nin duygusal göründüğü, Howlet'in ise Usuzuke'nin elini tuttuğu görüntülerin yer aldığı klipler ve fotoğraflar da dolaşıyor. Birçok kişi bunların evlenme teklifi gecesinden olduğuna inanıyor. Bazı hayran sayfaları sonunda hayalimizdeki çift gerçek oldu ve Usuzuke ile Howlet sonsuza dek birlikteler gibi başlıklar bile paylaştı. Eğer haber doğru çıkarsa bu yılın Türkiye'de en çok konuşulan ünlü birlikteliklerinden biri olacak. Uskay Yaga güzelliği ve yeteneğiyle zaten hayranlık uyandırıyor ve büyük bir hayran kitlesine sahip yükselen yıldız Howlet Oscar Sari, hem ekranda hem de ekran dışında sektörün en güçlü çiftlerinden biri olabilir. Şimdilik hayranlar resmi açıklamayı merakla bekliyor. Usuzuke Howlett'in teklifine cevabını doğrulayacak mı? Bu özel bir romantik jest miydi yoksa tüm dünyanın göreceği yeni bir aşk hikayesinin başlangıcı mıydı? Kesin olan bir şey var ki bu haber interneti salladı. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Howlett gerçekten bize evlenme teklif etti mi? Ve eğer öyleyse, sizce mükemmel bir eşleşme mi oluyorlar? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın.